Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, ölümünün 76. yılında İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde anıldı. Törene İzmir Ekonomi Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Ekrem Demirtaş, Rektör Profesör Doktor Oğuz Esen, akademik ve idari personel ile öğrenciler katıldı. Türk ve yabancı öğrencilerin büyük ilgi gösterdiği törende saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Başkan Demirtaş ve Rektör Profesör Doktor Esen Atatürk anıtına çelenk sundu. Başkan Demirtaş, Atatürk'e çok şey borçlu olduğumuzu dile getirirken, Rektör Profesör Doktor Esen de Atatürk'ün eğitimin özgürleştirici yanının farkında bir lider olduğunu vurguladı.
Bugün burada bulunabiliyorsak ve demokratik, laik Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsak bunu Atatürk'e borçluyuz. Atatürk, ekonominin küresel olmadığı dönemde ekonomi, ekonomi demek her şey demektir diye her şeyi özetlemiş. Bugün onu saygıyla anıyoruz.
İnsan merkezli bir model olan Atatürkçü düşünce sistemi, insanın insan olmak bakımından değerli ve önemli olduğu kabulüne dayanır. Merkezinde akla, bilime ve bilgiye dayanarak insanın kendi yaşamını belirleme gücüne sahip olması anlayışı yer alır. Kurulduğumuz günden bu yana Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği bu yoldan kararlı adımlarla ilerlemeye gayret ediyoruz. İçinde bulunduğumuz dönem itibarıyla kararlılığımızda herhangi bir azalma olmadığını, dahası ilim ve fennin yolundaki adımlarımıza inancımızın daha da arttığını belirtmek isterim.
Törende öğrenciler adına konuşan İzmir Ekonomi Üniversitesi Atatürkçü Düşünce Kulübü Başkanı Mehmet Kılıç, Atatürk devrimlerinin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin sonuna kadar savunucusu olacaklarını söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti değerlerinin ve bağımsızlığımızın ulu önderi Mustafa Kemal Atatürk'ün yeterince anlaşılmadığını görüyoruz. Eğer karanlığı görüyorsak aydınlatmak için daha çok çalışmalıyız. Ayrıca yaşamış olduğumuz bu dönemlerde atamızın bizlere yazdığı gençliğe hitabenin sadece okunması değil, düşünsel dünyasını da anlamamız gerektiğine inanıyoruz.
Törenin ardından akademisyen ve öğrenciler Atatürk anıtına karanfil bıraktı.